Arkadaşlar, ben Caner. Bugün yanımda Göktuğ var. Sizlere demiştim bazı videolarda yanımda olacak diye.
Evet arkadaşlar, Caner'in dediği doğru oldu. Gene geldim. Caner'i kırmak istemedim. Ağlamasın dedim.
Arkadaşlar bugün Akinator oynayacağız. İlk başta John Cena'yı tutacağız. Benim istediğim üzere. Sonra da Göktuğ'un istediğini tutacağız.
Motherfucker.
Oyna diyelim. Başlayalım. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Hayır. Kesin bildi şimdi, evet. Evet, kesin bildi arkadaşlar John Cena diye. O ne lan? Hayır. Hayır, sakalı bile yok adamın. Ve bildi.
Helal olsun.
Helal olsun gerçekten. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Şimdi Göktuğ'cum kimi istiyorsun?
Valla benim sevdiğim müzik karakteri var. Müziği de geldi zaten, yanlışlıkla açtım. Early adı öyle. Yabancı müzikler söylüyor. Güzel bir. Caner aç bakalım bilebilecek mi?
Tamam Göktuğ, sana devrediyorum bunu.
Nah bilir ama. Biraz zor bir karakterin baş harfi J mi? Hayır.
Birazcık sesli olursan.
Karakterin bir güreşçi mi?
Sanırım.
Kızdan mı?
<laughs>
Oha be, sallama. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Evet.
Kesin bildi.
L mi? Hayır.
Adı neydi lan bunun?
K? Hayır.
Adı neydi bunun?
Evet. Karakterin isminin H harfi geçiyor mu? Aa.
Hayır, ben sana söyleyeyim. Hayır.
Karakterin 4 isim harfi mi var?
Dur bak.
2, 4 yok kanka. Geç, hayır, 6 tane var. İ harfi var mı? Karakter isminde İ harfi yok.
Yok yok.
Karakter Y var mı?
Var.
Var. Evet. B yok.
Yok.
Karakter yok, alakası yok.
Ne diyor ki?
Disney içinde oynuyor mu? Bir gruptan mı?
Yani şu an şarkı bilmiyorum da.
Bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Karakterin Azeri mi?
Yabancı yani.
Bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum.
Hayır.
Bayan mı? Evet.
Evet.
Oğlum sen bunu bilemezsin. Karakterin adında E harfi var mı?
Var.
Var.
Onu bu bilir. Benim babam.
Karakterin isminde A harfi var mı?
Yok.
Yok.
Bu benim babam bilmiş kişi.
Karakterin ismi 5 harfli mi?
Hayır, 6 harfli diyecek.
6.
Karakterin Koreli mi?
Hayır.
Bilmiyorum.
Koreli olsaydım gözü.
Yok kanka, karakterin bu tarz benim de jüri mi? Hayır. Hı, ne oldu? Karakterin 10 numaralı forma mı giyiyor? Hayır.
Ben futbolcu bile değil.
Karakterin yetişkinliğe yönelik filmlerde oynadı mı? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır.
Hayır.
Kumral.
Ne konuda kızıl.
Sus lan güzel kız. <laughs> Karakterin şarkıcı mı ya da şarkıcıya çalışıyor mu? Evet.
Evet.
Karakterin Müslüman mı? Hayır. Bilmiyorum.
Hayır.
Bilmiyorum. Belki Müslüman.
Hayır.
Belki Müslüman, nereden biliyorsun?
<laughs> Hayır.
Karakterin kırgın çiçek
Lan yabancı zaten, nereden bileyim?
tipine soktum, ne alaka? Karakterin 3 harfi. Tamam. Oha, 3 harfli Ela.
<laughs>
Olmaz, hayır. Türkiye'den mi? Hayır.
Hayır. Ama Türk bir tane şarkısı.
Ne bil, nah bilirsin, nah bilirsin. Nah bilirsin. Hı, bilemedi.
Bilemedi.
Bilemedik. Bilemedi. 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 Adam olacaksın oğlum.
Arkadaşlar son bir el daha atıp videoya. Arkadaşlar biz Akinatör kardeşimizi kırmak istemedik ve devam ediyoruz. Göktuğ sen başla. Devam et.
Karakterin Korece konuşabiliyor mu? Belki konuşuyordur, bilmiyorum. Karakterin mavi saçlı mı?
Hayır.
Hayır. Hayır hayır, bilmiyorum dedim. Karakterin Gladys... O ne lan? Geç. Karakterin pembe saçı mı var? Evet. Altlara doğru biraz pembeleri var onda.
Hayır.
Var kanka var. Ben gördüm burada. O çoğu saçında var. Boyatıyor. Karakterin İspanyolca... İspanyolca nasıl lan?
Eminem, emin.
Ne yaptı tipine?
<laughs>
Ha, bilirsin ha. Nah bilirsin ha. Hadi bil lan. Hadi bil. Bil yiyorsa bil. Nah o. An. <laughs> Adam bildi, böyle dalga geçti. Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, adam böyle çıkamaz.
Ya Akinatör tamam, hadi devam ediyoruz arkadaşlar. Hem de sizi kırmayalım. Video devam etsin birazcık daha. Göktuğ'cum devam et. Sen de al.
Ya git ya, istemiyorum ya.
Gel şuraya.
Hadi bırak oyundayı söylüyorum lan. Karakterin silah...
Hayır oğlum, ben devam edelim dedim, o yüzden bu devam ediyor.
Ha tamam. S hayır. He yıldız he. Karakterin gerçekten var mı? Evet. Rile mi karakterin adı Rile mi başlıyor?
R değil R.
Yok. Rile. Karakterin 6 harfli mi? Evet.
Evet, aferin sana.
Ay <laughs> karakterin isminde. Bu hangi harf lan? Şu harfe bir bak.
İyi iyi.
Yok.
Yok.
Evet.
Benziyor. Evet.
<laughs>
Çok bilirim ya. Karakterin şarkıları söyleyip hem de gitar mı çalıyor? Aa, çalmıyor.
Herhalde.
Çalmıyor oğlum.
Evet.
Karakterin bir kadın mı? Evet.
Hayır, bayan.
Karakterin hayali mi?
Hayır oğlum, bu ne hayali? <laughs>
Hayalim lan. Öyle kız evlenmek istiyorum ben.
Hayır mal.
Ana hayali değil değil mi lan o?
Dur geri dön, geri dön.
Geri dön.
Dur ben bastım.
Değil değil. Geç. Karakterin ne? Ay başlamıyor ne? E ile başlıyor ya.
Lan bir E.
Oyun kafayı yedi.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Göktuğ'un hatasından dolayı oyundan çıktı yanlışlıkla.
İsmin neyle mi baş? Hayır. Bilemezsin oğlum, bilemezsin. Yemez, sende o yok. Sende o yürek yok.
Bunu da bilemez arkadaşlar. Başka bir şey tutacağız. Ne diyor?
<laughs> Tebrikler uzun zaman boyunca.
Hiçbir şey bilemedi arkadaşlar.
Adam olacaksın oğlum.
Tuttuğumuz şey neydi?
Allah kız çok güzel arkadaşlar. Kızı görseniz alsanız edersiniz. Hele hele arkadaşlar var ya.
Arkadaşlar
Yıkılıyor.
bu Akinatör'ün devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
100 like.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Kanalımızı biliyorsunuz ha.